Baba.
Sen çıktın mı sen?
Ne işin var senin burada?
Sen hastanede değil miydin?
Baba ne işin var senin bu yanında?
Kuzey ağzını topla. Ne diyorsun sen?
Nereden senin kardeşin oluyor bu?
Kuzey! Doğru dürüst konuş. Kuzey! Dur yapma! Bırak! Kuzey!
Bırak!
Yapma!
Bırak! Kaçma bir yere. Hesabını ödeyeceksin sen.
Yapma! Yapma!
Bekle lan!
Yapma!
Öldüreceğim bunu!
Kuzey!
Bırak lan!
Kuzey! Kuzey yap!
Yaklaşma!
Kuzey!
Bırak! Vururum gırtlağına!
Kuzey!
Yaklaşma!
Kuzey!
Baba!
Kuzey! Hayatını kurtardı o senin.
Bu benim hayatımı mahveden herif.
Kuzey! Yapma!
Seni öldüreceğim lan!
Bırak yapma! Kuzey! Kuzey! Kuzey yapma! Kuzey! Oğlum! Kuzey oğlum! Kuzey! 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 Bir ambulans! Bir ambulans çabuk! Kuzey! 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 Oğlum! Çabuk! Bir ambulans!
Çok genç daha. Deli doludur. Dik başlıdır. Burnu sürtülecek elbet ama zarar görmesin çocuk.
Ayarlandı o iş, merak etmeyin. Bir abi buldum ben ona.
Sağ ol.
Buranın kıdemlerindendir. Bileği kuvvetli birisi. Koğuşta her şey ondan sorulur. Aklınız kalmasın hiç. Oğlunuzun arkasında durur. Göz kulak olur o. Yeter ki siz her ay parasını düzenli verin. Korur da kollar da ezdirmez kimselere.
Yalnız bundan oğlumun haberi olmasın.
Tamam.
Sen de hakkını alacaksın. Merak etme.
Eyvallah. İçiniz rahat olsun sizin de. Oğlunuz emin ellerde.
Doktor bey, doktor bey.
Buraya alın. Çabuk bu odaya.
Midesinden daha önce iki tane önemli ameliyat geçirdi. Bir buçuk iki yıl önce. Dün gece midesine yeni bir darbe almış, kanama geçirdi. Lütfen kurtarın.
Sakin olun, hemen müdahale edeceğiz.
Dün gece hastanedeydi. Nasıl çıkmışsa çıkmış. Tartışıyordu. Kavga ederken birdenbire yığıldı kaldı. Lütfen yardım edin.
Tamam beyefendi, tamam. İzin verin.
O benim oğlum. Yardım edin.
Aç kalma, güçten düşersin. Çok dikkatli ol.
Tamam.
Çok.
Tamam.
Aklım hep sende.
Tamam baba, ben arabayı bırakıp hemen döneceğim. Gel anne.
Gelme gelme, ben de çıkıyorum zaten şimdi. Hadi sen de git artık. Ben de yuvama geri döneyim.
Daha vaktimiz var. Otur oturduğun yerde.
Zorlama duygusallık buraya kadar. Hadi eyvallah.
Merhaba.
Merhaba. Hep ensesindeyim oğlunun. Merak etme sen.
Sağ ol.
Bu yüzden bana gareze mi olsun? Daha iyi.
Bir zarar gelmesin de burada.
Sertlik görecek ki sertleşecek. Ha, sağlam çocuk ama. Ağlayıp sızlamıyor.
Öyledir.
Çocuk geldi buraya adam olup çıkacak. Merak etme sen.
Sağ ol. Allah razı olsun. Haberi yoktu. Ferhat abilik etti ona. Korusun kollasın diye maaşa bağlamıştım adamı. Mahkumiyeti bitene kadar da her ay takır takır ödedim. Dünyanın parasını döktüm. Adam onu hizaya sokmaya çalışıyordu ya. Zoruna gitmiş tabii. Nasıl hırslanmış, nasıl kinlenmişse artık. Öyle bir saldırdı ki üstüne. Hali olsa öldürecek.
Sen benim celladımı beslemişsin baba.
Yavrum.
O herif benim sebebim baba.
Ben seni korumak için tuttum onu. Başını belaya sokmasın diye.
O sebeptir bu yaraya.
Sakin ol. Yine kötü olacaksın.
O adam belanın ta kendisi. Ona boyun eğmediğim için kudurdu. Böyle intikam aldı benden. Beni yarım bıraktı.